Trafikteki basit bir tartışma kavgaya döndü. Minibüs şoförü profesörü levye ve yangın tüpüyle ölümüne dövdü. Serhat Alaaddinoğlu'nun özel haberi.
Sıradan bir yol verme tartışmasıydı, kavgaya dönüştü. Öfkeli sürücü yangın tüpü ve levyeyle profesöre saldırdı, komaya soktu. Yıldız Teknik Üniversitesi Matematik Profesörü Mehmet Ahlatçıoğlu okuldan çıktı, evine gidiyordu.
Profesör Mehmet Ahlatçıoğlu Metris cezaevinin önünden TEM'e bağlandığı esnada bir minibüs şoförüyle tartıştı. Minibüs şoförü hemen Ahlatçıoğlu'nun arabasının önüne minibüsü kırdı ve arabadan indi, yanına geldi. Aralarında tartışma bir anda kavgaya dönüştü.
Sinirler gerildi, basit yol verme tartışması ölümcül kavgaya dönüştü.
Tem'deki trafik kavgası bir anda alevlendi. Minibüs şoförü iyice sinirlendi ve arabasına doğru hareket etti. Arabasının bagajında bulunan yangın tüpünü aldı ve profesörün kafasına vurmaya başladı. Yangın tüpü yere düştü. Bunun üzerine levyeyi aldı ve profesöre vurmaya devam etti.
Mehmet Ahlatçıoğlu aldığı darbelerle yere yığıldı. Servis sürücüsü ise kaçtı. Ağır yaralı profesörü yoldan geçen sürücüler fark etti. Haber verildi, sağlık ekipleri geldi.
Profesör Mehmet Ahlatçıoğlu dün ambulansla hastaneye getirildi. Burada acilen hemen ameliyata alındı ve beyin kanaması tespit edilen Ahlatçıoğlu şu an yoğun bakımda ve hayat tehlikesi devam ediyor.
Polis kaçan şehir eşkıyasının peşine düştü.
Saldırgan olay yerinden kaçtı ancak Esenler polisi görgü tanıklarının verdiği plaka bilgisinden minibüs şoförüne ulaştı ve şüpheliyi gözaltına aldı.
Şişede